Selamlar arkadaşlar. Soru cevabın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine 10 adet sorumuz var elimizde, onları cevaplayacağız. Başlamadan önce şunu hatırlatayım. Arkadaşlar bakın. Abone ol. Bak. Abone ol. Ha diyorsan ki abonelik beni kesmedi, o zaman katıl üyesi de olabilirsin. Örneğin amiral seviyesinden katıl üyesi olursan şu çok özel videolara erişim sağlayabilirsin. Özellikle Neden Efsane Mini diye bir serimiz başladı. Nedir bunun asıl Neden Efsane serisinden farkı diye sorarsanız 30 dakika değil 10 dakika seride daha az gözüken karakterler hakkında yapıyoruz. Örneğin ilk bölümümüz Shanks hakkında. O video ile beraber diğer videoları da izlemek isterseniz amiral seviyesinden katıl üyesi olabilirsiniz. Reklamlar bitti. Şimdi soruları cevaplama vakti. Grand Line Yolculuğu kanalına Korsanlar Kralı kademesinden üye olarak bana büyük bir destekte bulunan izleyicilerime teşekkür ediyorum. Gelsin birinci soru. Abi benim sorum tayfa içindeki iletişimle alakalı. Savaş meydanı hariç birçok karakterin birbirinden iletişim olarak kopuk olduğunu görüyoruz Luffy hariç. Örneğin Zoro'nun Robin ve Franky ile hiçbir muhabbeti yok doğru düzgün. Onu geçtim, Zoro bir gözünü kaybedip de geliyor 2 yıl sonra, kimse de çıkıp birader senin bu gözüne ne oldu hayırdır demiyor. Hele de günün büyük bölümünü bir arada geçiren bir topluluk için. Evet, doğru bir noktaya değinmişsin. Aslında bu Eiichiro Oda'nın tercihiyle alakalı bir durum. Yani aslında bunun sebebini, ha bak bunun sebebi şu diyemeyiz. Yani animenin içinden bir sebep veremeyiz. Bu tamamen Eiichiro Oda'nın tercihi. Biliyorsun One Piece serisi adalar arasında geçiyor. Yani bir adadan öbürüne gidiyoruz. Orada işimiz bitiyor, öbürüne gidiyoruz. Ama Eiichiro Oda tercih olarak şunu yapmıyor. Abi iki ada arasında yaşanan yolculuk esnasında neler oluyor? Bunu bize göstermeyi tercih etmiyor. Aslında birazcık seyirciye bırakıyor bunu. Biz de tabii ki hani artık kim ne kadarını hayal ederse öyle söyleyeyim. Hani Zoro'nun Robin ve Franky ile ilgili iletişimini söylemişsin. Aslında o Zoro'nun mizacıyla alakalı bir durum. Zoro genelde uyuyor veya öyle çok eğlenceye katılmayı sevmiyor. Zoro ile alakalı bir durum. Ama biz şunu biliyoruz abi. Her tayfa üyesi bir diğeri için canını feda etmeye hazır. Ve aslında bunu bilmemiz yeterli. Öyle söyleyeyim. Cevabım böyle. Sıradaki soru. Luffy ve Zoro'nun rakiplerinin hala birbirleriyle ekip olarak kalmaları ve hikayelerinin bir şekilde devam etmesinin altında Oda'nın bu iki karaktere daha fazla anlam yüklediğini çıkarabilir miyiz? Sence Oda bu konuda ne planlıyor olabilir? Görüşün nedir merak ediyorum. Güzel bir soru. Luffy ve Zoro arasındaki bağ her zaman diğerlerinden daha özel. Ben de buna inanıyorum. Ve bu hep böyle kalacak. Çünkü her şey bu ikisiyle başladı. Ya ortada nasıl diyeyim yani tek kişilik bir tayfa olmaz. En az iki kişi gerekiyor ve bütün her şey aslında bütün bu tayfa Zoro'nun Luffy'ye katılmasıyla oluştu. Ve her zaman bu ikisi arasındaki bağ özel kaldı. Zaten ya benim için One Piece'te her zaman tayfalarda iki kişi vardır abi. Yani Roger ve Rayleigh'dir o. Gaban her zaman hani daha farklıdır. Roger ve Rayleigh arasındaki bağ bir başkadır. Shanks ve Ben Beckman, Luffy ve Zoro, Kid ve Killer, Law ve Bepo. Yani Bak bunu mesela hangi tayfa için örnek veremeyiz? Kaido ve Big Mom için örnek veremeyiz. Çünkü bu ikisi aslında tiran. Yani bunlar hükümdar, diktatörler. Bunlar en tepede. Bunların yanında yani en yakınındakiler bile o kadar yakınında değil. O yüzden evet yani ben bunu Eiichiro Oda'nın bilinçli olarak yaptığını düşünüyorum. Bence doğru da yapıyor. Yani aynı şekilde bu Zoro'nun Kuma ile olan sahnesi de bununla alakalı aslında. Ve hikayenin devamında da her zaman bu ikisi birazcık hani daha ön planda olacaktır bu ikisi arasındaki bağ. Yani bir istisna olarak belki Luffy ve Nami arasındaki bağ da aslında neredeyse bir o kadar sağlam. Hani daha özel. Ama dediğim gibi senin de soruda sorduğun gibi o da bu karakterlere anlam yüklüyor. Fazla bir anlam yüklüyor. İyi de yapıyor. Ben memnunum. Devam edelim. Kid ve Law'un ödülleri sizce de haddinden fazla değil miydi ilk başlarda? Yani demek istediğim Luffy Enies Lobby bastı, Impel Down'dan mahkum kaçırdı, Marineford Savaşı'ndan sağ çıktı ama ödülleri denkti. Kid ve Law ne yaptı da ödülleri Luffy'ye denkti? Şimdi Kid'den başlayalım. Hatta ikisinden direkt ortak olarak başlayalım. Kid ve Law'un biz neler yaptığını bilmiyoruz. Bir kere en başta bunu söylememiz lazım. Belki de gerçekten onlar da büyük büyük işler yaptı. Enies Lobby basmamıştır ama atıyorum belki de Kid bir sürü denizci üssünü batırdı. Bir şeyler yaptı. Denizci gemileri batırdı. Ayrıca şu da var. Kid her zaman daha agresif ve aslında diğerlere zarar veren bir karakterdi. İşte Luffy'ler nasıl her uğradıkları yeri kurtara kurtara devam ettiler. Kid de büyük ihtimalle yağmalıya yağmalıya devam etti. Kid konusunda o yüzden aslında bir sıkıntı yok. Law'un ne yaptığını bilmiyoruz. Lakin hadi benden sana teori olsun. Ben böyle olduğunu düşünmüyorum ama madem böyle bir soru sordun aklıma şu geldi. Biliyorsun Doflamingo'nun hükümet ile bağlantıları çok vardı. Sağlam bir bağlantısı vardı. Kendisinin Shichibukai olduğunu bile aslında bir günlüğüne iptal etmişti hani. Doflamingo Shichibukai'likten ayrıldı haberi yaptırtmıştı hükümetle anlaşarak. O kadar sağlam bir bağlantısı var hükümetle. Belki de Law'un ödülünü hani Law sıkıntı yaşasın diye Doflamingo arttırmıştır. Sallıyorum şu anda. Hani madem bu soru hani geldi diye. Yani lakin ben kesinlikle böyle olacağını düşünmüyorum. Çünkü Law çok güçlüydü ya. Hani özellikle yeni dünyada değil de Grand Line'da Law gibi bir meyve gücüne sahipsen zaten çok çok güçlüsün. Belki de gerçekten meyvesine, gücüne saygı duydukları için böyle yapmış olabilirler ve Law çok planlı hareket eden birisi. Belki de çok doğru hamleler yapmıştır. Hükümet birazcık tedirgin olmuştur. Bu yüzden de olabilir. Devam ediyoruz. Sence Luffy'nin meyve uyanışı nasıl olur ve Luffy'ye ne gibi özellikler verir? Luffy'nin meyve uyanışı konusu her açıldığında benim aklıma tek bir şey geliyor. Aynı Doflamingo'nunki gibi. Nasıl etrafındaki bütün cisimleri sicime çevirip daha sonra onlarla da saldırabiliyordu. Ben Luffy'nin de etrafındaki şeyleri istediği zaman lastiğe çevirip onu da bir savaş gücü olarak kullanabileceğini düşünüyorum. Bence meyve uyanışı bu olur. Ama bu birazcık hani mantıklı seçim bu olabilir. Lakin daha fantastik bir şey yapmak isterse mesela 4. vites bence 2 ve 3'e göre daha fantastikti, anladın mı ya? Açıklaması daha yapılamayan bir güçtü. Öyle bir şey yapmak isterse bambaşka bir şey görebiliriz ama benim aklıma ilk gelen dediğim gibi etraftaki cisimleri lastiğe çevirip onlarla da saldırabilmesi. Mesela etrafında hani yanında iki apartman var. Onları da lastiğe çeviriyor. Lastikten yumruk yapıyor. Hakiyle kaplayıp vuruyor gibi gibi.
Devam edelim. Beyaz Sakal'ın meyvesi Redline'ı yıkacak kadar güçlü mü? Eğer yıkacak kadar güçlüyse neden yıkmadı? Eğer bunu bilmiyorsa ve denemediyse ileride Kara Sakal bunu yapmayı deneyip ortalığı karıştırır mı? Ya bir kere şunu sorayım. Redline'ı neden yıksın ki? Birisi Redline'ı neden yıksın? Veya yıkması gerekiyorsa bunu nereden bilsin? Öncelikle bunları cevaplamamız lazım. Kaldı ki Beyaz Sakal'dan başka da dağları yıkmaya gücü yetecek karakterler var. Roger da bunu yapar. Mihawk da yapar. Shanks da, Kaido da, Big Mom da, yani hatta Kaido'nun dağın tepesini böyle dümdüz ettiği bir sahne bile var. Veya Garp'ın antrenman olsun diye 8 tane dağı yıktığı bilgisi var elimizde. Yani dağları tepeleri yıkacak kadar güçlü karakter sayısı çok. Bunlardan birinin bile aklına gelmediyse bu zamana kadar belki de gerçekten Redline'ın özel bir durumu var. Kaldı ki Beyaz Sakal denizcilerin Marineford esnasında yükselttiği bariyerleri bile aslında yıkamamıştı baktığımız zaman. Yani Redline da olağanüstü bir şekilde sağlam bir dağ, sıra dağ ise yıkması zordur ve yıkılmıyordur yani. Daha özel bir şey gerekiyor olabilir. Belki bir antik silah vesaire. Bir de tabii Kara Sakal gerçekten hani Redline'in yıkılması gerektiğini düşünüyorsa ve Redline'da dediğim gibi olağanüstü bir sağlamlığa sahip değilse, ki bence öyledir, yani yıkmayı dener. Ama dediğim gibi yani Beyaz Sakal'ın gücüne gerek yoktu ki yani. Çoğu kişi yapabilirdi bunu. Tabii çok yüksek Yonko seviyesindeki kişileri kastediyorum. Devam edelim. Dragon'un başına ne gelmiş olabilir de babasının da içinde bulunduğu bir oluşuma karşı ayaklanma başlatıyor? Benim aklıma Luffy'nin annesiyle ilgili bir olay sonucu olmuş demek geliyor. Fakat yine de senin düşüncelerini de merak ediyorum. Öncelikle şuna bir açıklama getireyim. Babasının olduğu kuruma karşı bir ayaklanma başlatmıyor Dragon. Babası denizci. Dragon'un savaş başlattığı kurum dünya hükümeti. Yani hükümet ve orduyu birbirinden ayırmamız gerekiyor. Dragon'un ben denizcilere karşı bir şey olduğunu düşünmüyorum, düşmanlığı, ki bu zamana kadar devrim ordusunun hiçbir zaman denizcilere karşı agresif bir tutum aldığını görmedik. Ben şuna da adım kadar eminim. Dragon da dünyada bir kolluk kuvveti olması gerektiğini, hani masum insanları koruyup kollayan bir kurum olması gerektiğine inanıyordur Dragon. O yüzden denizcilere karşı hiçbir düşmanca bir tutum sergileyeceğini zannetmiyorum. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Dragon'un devrimci olmasını tetikleyen belki olay olabilir. Ben olmasını istemem. Ama ya Dragon gibi hani bu zamana kadar gördüğümüz kadarıyla çok kahramanca yaşayan birinin ve çok kutsal bir davası olan birinin ya bir sebebe ihtiyacı yok arkadaşlar. Yani ortada masum insanlara eziyet eden, köylerden, kasabalardan, şehirlerden çok yüksek hani haraç denebilecek kadar yüksek vergiler alıp bu vergileri ödemeyenleri dolaylı olarak yok eden, yonkolarla anlaşıp, suç dünyasıyla anlaşıp silah ticaretine müsaade eden, hatta kendi de onlardan silah temin eden, yani yozlaşmış bir hükümete karşı eğer siz iyi bir insansanız zaten hani bir sebebe ihtiyacınız yok. Anlatabiliyor muyum? Yani Dragon'un illa karısının falan mı ölmesi gerekiyor? Mesela şunu diyemez mi? Abi Bu dünya hükümeti çok kötü. Dünyanın bundan kurtulması lazım. Yoksa masum insanlar hiçbir zaman refah içinde yaşayamayacak. Hep böyle cehennem hayatı yaşayacaklar. Ben buna bir dur diyeceğim arkadaş. Demiş olamaz mı yani? İlla başına çok travmatik bir şey mi gelmesi gerek? Yani belki gelmiştir. Ama ben sanmıyorum ki işte sadece bir sebepten ötürü devrimci oldu. Hayır abi, yani adam gördü yani etrafta bir kötülük olduğunu gördü ve iyi bir insan olarak hani onu durdurması için bir sebebe ihtiyacı yok. O yüzden ben Dragon'u bu kadar seviyorum. Eğer bunun aksi çıkarsa, meğer mevzusu işte masum insanları kurtarmak değil de altında başka bir şey varsa ben çok kızarım bu arada. Onu da söyleyeyim Eiichiro Oda'ya. Benim düşüncem bu. Devam edelim. Florian üçgenindeki devasa kırmızı gözlü varlık ne olabilir? Luffy son savaşında her şeyin sesini duyup onlara emir verme gücüyle onu çağırır mı? Yani Luffy'nin bu zamana kadar emir verme gücünü görmedik baktığımız zaman. Momonosuke'de bir tek gördük. Florian üçgenindeki o yaratıkları görünce benim aklıma ilk olarak zaten Uranüs geliyor. Yani antik silahlar arasında bu zamana kadar hiç görmediğimiz Uranüs. Poseidon sudaki o deniz krallarına hükmederken Uranüs de belki hani diğer dünya yeryüzündeki varlıklara, o böyle çok büyük yaratıklara hükmetme gücü vardır belki de Uranüs'ün. Benim ilk aklıma o geliyor. Yani Luffy abi yeter artık. Yani Luffy'nin bu kadar da seçilmiş kişi olmasına gerek yok artık. Daha ne kadar seçilmiş kişi olacaksın? Yani bir sürü zaten titrin var. Artık yani Florian üçgenindeki yaratıklara da sen hükmetme, anlatabiliyor muyum? O yüzden ben Uranüs'le bağlantılı olabileceğini düşünüyorum. Şimdilik elimizdekilerle tahminim bu kadar. Zaten belki de şöyle söyleyeyim ha. Hani Florian üçgeninin her zaman gizemli kalması için belki de hiçbir zaman açıklanmayacak bir durum da olabilir bu. Ben ona da okeyim. Devam edelim. Abi Smoker'ın ilerideki rolü hakkında ne düşünüyorsun? Ne kadar güçlenir? Devrimcilerin tarafına geçebileceğini hepimiz tahmin ediyoruz ama önemli bir düşmanı yenebilir mi diye merak ediyorum ben. Örnek Doflamingo tabi Impel Down'dan kaçarsa ya da ne bileyim başka bir büyük korsan, düşüncelerin nelerdir? Smoker her zaman şu rolü üstlendi One Piece serisinde. Denizcilerin vicdanı. Ben her zaman öyle gördüm Smoker'ı. Ve yani hep çok delikanlılığıyla ön plana çıktı. Hani gücü yetti, yetmedi ama hiçbir zaman geri adım atmadı. Kendi o ahlaki değerlerinden ödün vermedi. O yüzden benim çok sevdiğim bir karakter zaten Smoker. Bu saatten sonra gücüyle alakalı bir artış ben sanmıyorum. Hani devrimcilerin tarafına geçmesinden ziyade dünya hükümetinin karşısına geçecektir ki zaten baktığımız zaman hani ideolojik olarak dünya hükümetinin tarafında değil. O saf denizci inancı var adamda. Yani denizcilerin aslında yapması gereken nedir? Halkı korumaktır suçlulardan vesaire. Smoker da bunu benimsemiş birisi. İleride kesinlikle hani bir savaşını görürüz. Hani çok büyük savaşta bizim düşman olarak gördüğümüz birine karşı savaşacaktır. Hatta ölmesi bence karakteri çok yüceltir. Ben onu tercih ederim. Çünkü yapacak çok da bir şey kalmadı Smoker'ın artık hikayede. Ona böyle çok güzel, dramatik, kahramanca bir ölüm çok yakışır. Belki senin dediğin gibi Doflamingo olabilir bir rövanş olarak. Kendi hayatını feda edip onun da belki yenilmesine sebep olabilir. Çok da güzel olur. Ama dediğim gibi şimdilik bir düşman ismi veremiyorum.
Devam edelim. Sence One Piece'in ne olduğunu öğrendiğimizde tatmin olacak mıyız yoksa büyük bir hayal kırıklığı mı olur? Şimdi bu seriyi takip eden kişilerin beklentisiyle değişkenlik gösterecektir. Bana soracak olursan One Piece salatalık çıksa bile ben tatmin olurum. Yani One Piece'in ne olduğunun çünkü artık bir önemi yok. Yani bir kere Roger One Piece'i gördü ve güldü ya. Abi oradan itibaren artık dediğim gibi mesela salatalık çıksa ve Luffy'ler buna gülse, aa bu ne ya böyle şey mi olur diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü Roger'lar da görüp gülmüştü. Çünkü görünce gerçekten gülünecek bir şey. Veya çok über süper böyle epik, vay anam bütün sırlar ortaya çıktı ki zaten çıkacaktır yani Raftel'e gittikten sonra Rio Poneglyph'le beraber. O zaman da zaten tatmin oluruz. Antik krallık çıksa ona da tatmin oluruz. Yani tatmin olmayacağımız bir şey yok ya abi. Yani mesela ne çıksa tatmin olmayız diye düşünüyorum. Benim için böyle bir şey yok. Zaten artık One Piece'in ne olduğunu ne önemi var abi. Bu kadar 1000 bölüm böyle efsane bir hikaye, efsane bir evren yaratıldıktan sonra One Piece taş da çıksa, salatalık da çıksa, hazine de çıksa artık ne önemi var? O yüzden tabii ki kişilerin beklentisine göre değişir ama bana soracak olursan ben ne çıkarsa çıksın tatmin olurum. Çünkü benim için bir önemi yok. Öyle söyleyeyim. Son sorumuz. Dragon dünyanın sonuna yolculuk etti mi? Hatırladığım kadarıyla miras alınan iradeyi ilk çıktığı sahnede ilk ve son defa Dragon'dan öğrendik. Dünyanın sonuna gitmişse ve Joy Boy'u bekliyorsa ödülü kaç milyar olur? Ben Dragon'un gittiğini zannetmiyorum Raftel'e. Çünkü ya az önce de dediğim gibi arkadaşlar, Dragon'un böyle şeylere ihtiyacı yok. Yani One Piece'in ne olduğunu merak ediyor mudur? Tabii ki ediyordur. Zaten Robin'e karşı bir ilgisi olması da bundan dolayıdır büyük ihtimalle. Hani antik krallığa, kayıp yüzyıla da bir ilgisi vardır. Bunu dünya hükümetine karşı kullanabileceğini düşünüyordur. Tek sebebi budur. Yoksa abi yani Dragon'un dünya hükümetine savaş açması için onun gizemlerini bilmesine ihtiyacı mı var abi? Az önce de dediğim gibi bu kötü bir oluşum dünya hükümeti. Ve sen iyi bir insan olarak senin kötülüğe karşı çıkmak için bir sebebe ihtiyacın yok. O yüzden ben Dragon'un hani One Piece'i bulduğunu, dünyanın sonuna gittiğini falan düşünmüyorum, ne yalan söyleyeyim. O bir devrimci. Miras alınan irade konusunda da o mangada ilk çıktığı sahneyi söylüyorsan yani orada Roger'ın sözleriyle ortaya çıkıyor. Evet yani aslında orada Dragon'un ne kadar önemli bir karakter olduğunu göstermek için bence yapılmış bir sahneydi o. Ama bence o kadar yani daha fazlası değil. Cevabım böyle. Evet arkadaşlar, 20. bölümün sonuna geldik. Bu arada evet 20. bölüm olduğunu söylemeyi unuttum. Yani özel sayılır mı bilmiyorum yani. Bence 10 ve 100 özeldir benim için. Ama 20 bölüm olmuş olması soru cevabında gerçekten güzel yani. İnsan bir şöyle ilk yaptığım soru cevaba dönüp bir hatırlıyorum. Gerçekten güzel bir tercih yapmışım diyorum. O zamanlar hani One Piece gizemleri bana göre, Grand Line yolculuğu videoları atıyordum ama diğer konular hakkında da hep Videoların altında sorular oluyordu. İnsanlar hani fikrimi merak ediyordu. O yüzden başlatmıştım bu seriyi ve hiçbir zaman da pişman olmadım. 20 bölüm olduktan sonra şöyle bir dönüp bakıyorum ve iyi ki yapmışım, bu seriyi başlatmışım diyorum. Sizin de ilginiz hiçbir zaman azalmadı. Hala yüzlerce soru geliyor. Size de teşekkür ediyorum bu konuda. Umarım 120, 220 gibi bölümleri de görürüz. Bu videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.